Herkese merhaba kanalımda hoş bulduk. Yeni görüntülerimiz geldi. Emanet dizimizden Halil ve Ceyhan'dan yeni görüntülerimizi hemen sizlere de bölüşmekteyim. Neler oluyor en özel görüntüleri sizlere de sunuyorum. Hiç görmediğiniz göz kamaştıran görüntülerini sizlere de bölüşmekteyim. Birbiriyle en özel görüntülerini sizlere de sunuyorum Halil ve Cihan'dan hiç görmediğiniz herkesi şaşırtan şok fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Olay yaratıcı şok fotoğraflar için kanalıma kestiğinde abone olursunuz da sevinirim arkadaşlar. Emanet dizimizden en özel fotoğraf ve sizlere de sundum. Özel kareler için kalmak kestiğinde.